Evet.
Yok, ben sana göstereyim de onu, önemli değil. Bak şimdi görüyor musun? Bak.
Milimetrik olarak.
Tamam mı? Tam karşısında mı?
Evet.
Şuradaki delige de bu. Tamam mı? Şimdi geç şu tarafa. Bak bu su tahliye kapağı. Tamam mı? Bak işlem tertemiz.
Evet.
Tamam mı?
Mükemmel.
Şuradaki de aynen bu şekil.
Evet.
Yani tamam mı? Tam şeyde sade vidalamak. Yok, buradan gözüküyor.
Evet.
Şuradan. Yani makine hepsini yapıyor.
Evet. Şu ana kadar yapılan pencereler burada. Yaklaşık 3, 6, 7, 8, 9, 10 tane büyük pencere yapılmış. Evet. Ustam bunlar ne kadar zamana biter?
Vallahi şu an bilmiyorum. Bitirmeye çalışıyoruz.
Haftaya başlar mıyız livrezona?
Ya hepsi bitsin. Şunlardan orada da toparlamamız gereken 10 tane var.
Hepsini
Onları da toparlayalım.
Evet.
Yani temiz olsun. Hepsini bir yani 20-30 tane birden gelir.
Şöyle bir 20 tane birden gelir diyorsun en az.
Evet.
Evet. 15 gün içerisine gelir inşallah. Pencereler hangisi bizim camlar? Var mı burada örnek olarak?
Camlar gelmedi şu an.
Örnek olarak.
Ya camlar şunların aynısı işte.
Evet.
He?
Evet, camlar bunlar oluyor değil mi?
Ha, çift cam evet.
Çift cam.
800.
Evet.
Ya camının O saklı vereyim de aynısı yani.
Evet. Evet.
Bu işi yapmak kolay değil.